Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle birlikte Sims 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Brandy'yi buraya taşındırdım. Şimdi evinin içerisini düzenleyeceğiz hep beraber. Bilmiyorum ne kadar <laughs> paramız yetecek ama genelde oyunu hileli oynuyorum arkadaşlar. Yalan yok. 10.000 sınırımız var. Bakalım ne kadar paramız yetecek bir fikrim yok. Neyse, ufak ufak bir şeyler yapacağız. Zaten sonra koca bulduğumuzda eminim onun paralarına konacağız. Onun için zengin birini <laughs> bulmamız lazım. Şimdi şuraya ufak bir salon yapalım. En ucuzundan yapacağım her şeyi. Bu çok çirkin ama ya. Şuna verelim bari. Bu da mı kötü? Hepsi çok çirkin geliyor gözüme. Bakalım bakalım bakalım. Çok pahalı kız. Bu paralar ne böyle? Hiç fiyatlarına bakmamıştım bu zamana kadar. Evet. Evet, karar veremiyorum. İşte modern durmuyor bu arada bu kanepe, haberiniz olsun. Yani modern diye koymuşsunuz. Şöyle şu uzundan koysak. Şu an zaten televizyon falan alamayacağız muhtemelen. Bakayım bunun ne rengi var. Al pembesini koy şuraya şöyle, tamam mı? <laughs> Tamam, bunu koydum. Şimdilik bu var burada. Burada evin içini falan değiştiremeyeceğim. Halılar da halılar pahalıymış bayağı. Bu ne çok kötü. <laughs> Param yok ya. Şu an bayağı üzgünüm. 140'mış bu. Benim en çok kullandığım size göstereyim şu. Bir tık pembe. Şöyle büyütelim mi? Çok alakasız o kadar büyük halı da. Hani halı bari atalım. Evde bir renk <laughs> olsun. Aa, hatta onu atmayalım. Durun. Geri al bak. Bu 315. Bu 360. Bu daha çok bir renk yani bence. Küçültsem şöyle. Şöyle koysak olur değil mi? Tamam. Şimdi bir ışık. En ucuzu hangisi? Şu tavandan istiyorum da ben.
50, 50. Tamam. Şimdi buraya bundan koyalım. Şuraya şöyle şundan koyalım. Şuraya bir tane bundan koyalım. Diğer yerlerin ışığı olmasa da olur arkadaşlar. Birazcık loşta yaşamak istiyor diye düşünelim yani. Şimdi para kazanmaya başlayacağız. Elbet başlayacağız. Mutfak için ufak bir, en ucuzu bu 150 kullanılmış. Olsun, ne yapalım. Ne rengi var? Beyaz yok mu? Çok çirkin. <laughs> Neyse 175 olsun. Şundan verelim. Çok koymayız. İki tane bundan koysak. Bakın bir tane pembe ocak koyalım. Beyaz mı koysaydık? Bir tane bundan koyalım. Bu da kullanılmışmış. 250 bu, 215 bu, 375 bu. Ne kadar param var? Mini buzdolabı mı koyalım? Mini 250, bu 375. Neyse şundan bir tane beyazını koyalım. Çünkü bozulursa uzun süre gitmez. Şu mini mutfak bize yeter. Bir tane de bunu koyalım. Tamam. Şimdi buraya yatak odası. Bunu çift kişilik yapmak zorundayız. Çünkü evlenecek yani. Neyse belki evlendiğimiz kişinin evine taşınırız. Ne dersiniz? En ucuz hangisi? Bu. Yok bu. Kullanılmışmış. Olsun yani ikinci el yatak kullanmak çok da kötü bir şey değil bence. Bu 290, bu 345. Okey. Bunu koyuyorum. Şu an yatak odasına başka bir şey koyamayacağım. Çünkü alacağımız var. İşte ressam yapmayı düşünüyorum. Kendisini bir sanatçı yapmayı düşünüyorum. Şuraya banyosunu yapalım. Bu 250. Şundan bir tane koy. Bir tanecik bundan koy. Ondan sonra 120 en ucuz bu demek ki. Bir tane bundan koy. En ucuz ayna 40. Al 50 buna verelim. Bu ne küçücük bu da. Okey, bunun beyazı var mı? Pembe varmış. Pembe de olur. Ona da okeyiz artık. Yine iyi para arttırdık bakın. Bu da bir şey. Şu an ev hazır aslında. <laughs> Hiçbir yaşamsal şey olmayan bir evimiz var artık.
Bir tanecik bundan koyacağız evimizin şu köşesine. Ya yazar da olmasını istiyorum aslında ama bence ressam olsun ya. Ressamlıktan iyi para kazanacağına inanıyorum. Oradan biz köşeyi döneriz gibi geliyor. Şimdi benim asıl istediğim şey şu arkadaşlar. Hani ünlü olmak istiyoruz, para kazanmak istiyoruz ya. Bu değildi ya robot kısmına da bakayım. Elektronik. Sonsuz yap. Benim istediğim şu. Evet, paramız yetiyor. Şu drone'u alacağız ki bu şekilde hızlıca ünlenelim. Şu an evimiz hazır. Kötü de olsa hazır yani, yapacak bir şey yok. Saat sabah 8. Hemen sabahın bu saatinde gezmeye gidebiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki kocamızı arıyoruz arkadaşlar. Hemen bir seyahat edelim. Burada baya böyle alan var diye burayı seçtim ama bu arada gece olduğu için saat 1 ve ben hala video çekiyorum. Böyle bir enerjim şey oldu. Şimdi biz buradaki gece kulübüne gidelim. Evet, gidiyoruz. Gece kulübüne gündüz gidilir mi ya? Neyse, Manolya Çiçek Parkı'na gidelim arkadaşlar. Orada belki yemek falan vardır. Yemek yer. Hayatımızı ucuza sürdürmeye çalışıyoruz. Bu arada hani zengin de olması gerektiğini düşünüyorum. Evlenecek kişinin. Sefil bir hayat süremeyiz daha fazla, değil mi?
Wadida. Ah. Ah.
Güzeliz ya. Bakar mısınız bir bize?
Obaladif.
Bayağı güzel. Hak ediyor. Hava o kadar soğuk mu ya? Soğukmuş. Neyse. Bakalım bakalım kimler gelecek. Kimse yok. Balık tut. Birileri gelene kadar. Birisi geldi ama bu çocuk olmaz. Ha, çocuk değil. Yetişkin. Ama yani paran var mı ki? Aa, bu şey kadınmış. Pardon. <laughs> Kimle evlendirsek ya? Noel Baba. Arkadaşlar Noel Baba'nın bayağı parası var. Haberiniz olsun. <laughs> Onunla evlenebilirsiniz. Evet, birileri geçmeye başladı buradan. Ünlü birisi. Ama hiç erkek geçmiyor. Neyse biz de balık tutalım. Ne yapalım yani? Ah, sonunda birileri geçiyor. Bakalım. Banko Cank. Şimdi Banko Cank'la bilmiyorum genetimiz kiminki ağır basar yani, emin değilim.
Başka kimse yok mu ya? Hadi birileri geçsin artık ama. Burası ne?
Dork. <laughs> Ah, Wavine! Zaphis Fleming Shusha.
Kolay gelsin abla. Şu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Aa, bu kim ya? Malcolm. Genç ama genç olmaz. Genç yetişkin lazım. Parkta da kimse yok. Aa, ne oluyor ya? Neredesiniz? Aynı kişiler geçip duruyor bak. Bu iyiydi de maalesef yaş uyumsuzluğumuz var canım.
Umde hips greaseba.
Hatta bence bizim gençliğimiz ağır basardı diye düşünüyorum.
Torbasep Bregna. Huh?
Pembe saç tabii.
Do. Snosh.
Ay hadi be, kimse yok ya. Saati ilerleteyim bari. Evet. Kimse yok. En iyisi biz ne yapalım biliyor musunuz? Buradan bir gece kulübüne gidelim arkadaşlar. Burada istediğimizi elde edemeyeceğiz. Burada aradığımız kişiye ulaşamayacağız. Hemen bir gidelim gece kulübüne. Bu arada videoların süresini 20-25 dakika tutmayı düşünüyorum. Uzun olması sizi sıkar diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sims'te istediğiniz başka seriler varsa söyleyebilirsiniz. Video yoğunluğu nasıl olacak böyle bir gün falan söyleyemiyorum. Ama elimden geldiğince kanalı aktif tutmaya çalışacağım. <laughs> Şimdi böyle dedim ya, kesin 6 ay yine video atmam. Neyse. Şimdi gece kulübüne geldik saat 10'da. <laughs> Buradan belki birini buluruz dedim ama bekliyoruz. Hala bekliyoruz ki biri gelsin. Şu kim?
Boy, big Renoy. Oh, Vasky Gazoo. Uh-huh.
Ne yapıyorsun be? Yolun ortasında. Ah, manyak.
Ah, Basamu.
Ünlüymüş bakın. Biri var. Sen kimsin? Bakayım bir sana. Ay bu da manyak. Yetişkin ama bunun parası vardır arkadaşlar. Arkadaş canlısı bir şekilde tanış bakalım bununla. Çok yakışıklı değil ama olabilir.
Ucheso Chuba.
Birkaç tane aday düşüneceğiz. Parası var gibi hissettim.
Şu paparaziymiş.
Naya Dag dag.
Get Flamouche!
Ah, <laughs> Yanabi.
Wanna beige.
Mushka Garul! Zisamba.
Gibbs.
Oh, dag dag. Naya Booyah!
Uh-uh.
Get Flamouche!
Meh.
Öncelikle tanı.
Sharnu Shabni!
Vuna.
Get Flamouche!
Bir iltifat edebilirsin.
Dombila!
Ah, Sul Sul.
Ho ho!
<laughs>
Uh-huh, uh-huh.
Ondan sonra kariyerini bir soralım.
Zisamba.
Naya Booyah!
Aw, yo.
Sharnu Shabni!
Ailesine düşkün.
Charb.
Yok, ondan olmaz herhalde. Çok zorlar ayırması bizi.
Dombila!
Ailesine düşkünmüş yani.
Rovobi. Oh.
Toplu konuşmayı bir bırak. Soruları sor.
Dombila!
Udabri. Yalma Umpatash Bazunias.
Jimisons.
Para.
Unga Blashu.
Oh. Lucha. Oh, Para. Oh.
Dad.
Sea plume. Oh. Ah. Sul sul. Sul.
Ay hadi be, şu toplu konuşmalarda soramıyorlar ya, çok canım sıkılıyor.
Shushka Upo.
Evliymiş arkadaşlar. Nancy ile. Ayırmamız birazcık zor olur gibi geliyor bana. Ailesine düşkün yani. Bize başka biri lazım. Gel bari şöhret için şurada bir şarkı söyle. Bekliyoruz ki bir koca bulalım. Ama nerede yani? <laughs> Mortimer var. Mortimer. Mortimer. O da ya, onu da istemiyorum yeter. Herkes onunla evleniyor. Onu istemiyorum. Başka birini istiyorum. Harika sesimizle burada bakın para kazandık. İkisi milyon. <laughs> Ekmek alırız.
Ha. La la la. Shelma Yano.
Ay sağ ol. Sen de attın para. 5 atsanız mutlu olurum. İnanamıyorum, parayı bulacağız böyle. <laughs>
La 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 la.
Bekliyoruz ki bir tane koca adayı gelsin ama yok. Nerede? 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 Koca yok. Çocuk parkı var. Neyse bari şarkı söyleyelim işte.
Huh? Want a fed?
Şu nasıl ya? Çok çılgın bir karaktere benziyor. Bence bununla evlenelim. Brett. Olur olur. Hadi. Bundan olur. Niye olmasın? Bakın saçı da pembe. Bu bence evrenin bize verdiği bir mesaj arkadaşlar.
Oh,
Uh-huh.
Hadi şarkı söylemeyi bırak.
Viva Deso.
Şuna tanış. Burada acaba zengin mi? Fakir de olabilir. Hintli galiba. Onu anladık.
Viva Deso.
Hadi.
No.
Şuna tanış. Hadi.
Cha.
Ünlü mü bu ya? Değil değil mi? Ha.
Deso.
Yes.
Nurbana Kabul.
Tombra.
Woo! Uh-huh. Uh-huh.
Bir iltifat edelim ona hadi.
Oh.
Zambo.
Nescofa.
Chima.
Vadish.
Wafika
Ondan sonra
Zig.
Parfase Schwoz.
Came.
Deeps Parfase.
bir soralım bekar mı? Bekar. Bekar. Hı. Konuşmayı unutuyorum. Gece olduğu için artık arkadaşlar beni <laughs> şey yapmayın yani, kızmayın.
Nibla. Delane.
Makoya Ship.
Huh? Masharnu? Sumbisi.
Bakayım.
Yoyim. Yes,
Wizard.
Aa, çok iyi.
Yara Huh?
Birinden boşamamıza da gerek yok.
Over
Oh.
Wabarani Zinze.
Şöyle bir romantik
Bayumi.
Bro.
Josboxy.
flört edelim bakalım olacak mı?
Ah.
Biz neredeyiz ya?
Right Bahana.
Ta nereye gitmiş kızım? Yağmurda ne yapıyorsun? İçeri gel.
Phil
Yok, o büyücü. Büyücüyle evlenmeyelim.
Abimo Fremika.
The Yamba.
Niara.
Robbie Sebra.
Hadi.
Freenak.
Simona Zero.
Viva Desu.
Shipani.
Spibu
Hapanor.
Şuna bir bulutlar izlemeyi teklif etsene.
Plebo.
Rasha.
Shimray.
Hadi.
Ah.
Blue Zana.
Bir gidin bulutları izleyin hadi.
Gahara Swaby.
Easy Yamasprada.
Waga. Joseph Quizet. Yes.
And Bobby Frenoy.
Aroga Abenor.
Ibana Ishkawa.
Ay, randevu teklif edelim.
Easy Chris.
Eve götürelim.
Abenor. Bonengra.
<laughs> Çok uyumluyuz. Bakın pembe pembe. Bence bayağı uyumluyuz şu an. İyi, kabul etti. Gidiyoruz eve. <laughs> Evet, inşallah zengindir. Fakirse arkadaşlar bir çocuk yaparız. Sonra boşarız. Yani ne olabilir ki? Sonra bir bakarız artık genetiğimizi en iyi kim ilerletecekse çocuklardan birini seçeriz. Ondan devam ederiz.
Ah, Taringa.
Flört edebilirsin. Ondan sonra
Ooh. Mwah.
Ooh.
çekiciliğini itiraf et.
Burrow.
Okey, o da tepki veriyor yani. İyi aramız şu an.
Parasa.
Ne yapıyorsun be?
Yelzif boy. Parasa.
Ne yapıyorsun?
Yikla. Thipid Palifa.
Etrafımızda böyle koşmasa iyi çocuk herhalde.
Gribbit. Wanafesh.
Ellerini öpebilirsin.
Wetzel?
Palifa.
Oh, Lenarg Wetzel.
Ay, biraz manyak galiba.
Lomi. Nebahana.
Ay hapşurdum.
Skiva Sluba. Mwah.
Oh. Sharib. Flohane Kompel Espa Scoob.
İlk kez öp hadi.
Huh.
And from
Bakalım.
Ishinoy Girga.
Ve ilk öpücük. Demek ki biz bununla evleniriz arkadaşlar.
Yes.
Şu an iyi. Okey. Bulduk. Evlenecek kişiyi bulduk. Ne çıkıyor? Öp bakalım.
<laughs>
Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim ama.
Scanes Shamay.
Ay çok uyumluyuz bence bakın.
Swobiv Zaffel.
<laughs> Onun kafasındakiyle.
Ah, Abadola.
Umarım zengindir. Bu arada işini soralım, durun.
Barbahe Grenache.
Yibs.
Evet.
Sanush Maboon Varric.
İşini bir soralım.
Pachorg.
Hobilerini sorma.
Bena Arb.
Nerede kariyer?
Lexa.
Heh.
Noi.
Kariyerini sor.
Noi. Fras Bobsel? Chichi Hish Bipsa Lagoosh. Oh, Jarl. Anglar.
İşsiz, Allah kahretmesin ya.
Mogarish Brenable.
Neyse arkadaşlar, olsun, bir şey olmaz.
Wapana. Enloy Algorithm.
Evet, şu an yaklaşık 20 dakikaya doğru gidiyoruz.
Scanes Shamay. Swobiv Zaffel.
Burada böyle oyunu durduralım arkadaşlar. Bulduk ilk kocamızı. Umarım, durun bir fotoğraf çekelim. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl gelişecek, işimize başlayabilecek miyiz yoksa Yoda <laughs> evlenecek miyiz? Ben daha fazla böyle Türkçeyi unutmadan videoyu kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.